Müzik Akademisi'ni yaklaşık 4 ay önce faaliyete geçirdik ve bugün burada hem hocalarımız eşliğinde yavrularımızın sunmuş olduğu konseri hem biz gururlanarak izledik hem de aileleri arka tarafta bizden daha çok gururlanarak takip ettiler. Ben huzurlarınızda Müzik Akademisi'nin kıymetli hocalarına ve yavrularımıza teşekkür ediyorum. Amacımız Edirne'mizde bütün çocuklarımızın bir enstrüman öğrenerek bir müzik dalında kendisini geliştirmesini sağlamak. Bu bir başlangıç ve inşallah bunun da devamı başka müzik akademileriyle beraber gelecektir.
Hocam.